Şimdi İngilizce'de şöyle bir terim var aslında: fat and fit. Yani hem kilolu hem sağlıklı. Tabii ki hani gönül bunun doğru olmasını ister ama biliyoruz ki aslında aşırı kilolar buna çok müsaade etmiyor. Yani evet, hani hem kilolu hem fit olan insanlar var mı? Tabii ki var. Ama uzun dönemde onlar ne kadarını koruyabiliyorlar derseniz o çok başarılı olmuyor. Eninde sonunda kilonun getirdiği bazı yükler kişide metabolik sendromun yükünü kişinin omuzlarına veriyor. Yani bunun arasında ne var? İşte yüksek tansiyon var, şeker var, bel çevresinin artması var, yağlı karaciğer var. Şimdi tabii ki kilolu olmanın dezavantajı çok hani sayarsanız ama bir de avantajı da var. Hani <laughs> o da neymiş bakalım. Mesela Karolinska Enstitüsü İsveç'teki çok bilinen enstitülerden bir tanesidir. Hani bilimsel anlamda birçok yazının da altında imzası olan bir merkezdir. Mesela 1.300.000 kilolu ve obez kişi üzerinde yapmış oldukları bir çalışma var. Ve o çalışmaya göre diyor ki şişmanlarda depresyon ve intihar riski daha düşük, daha zayıf. Yani kilolular daha mutlu. Ha, bunun altında yatan ne olabilir? Belki hakikaten çok böyle biliyorsunuz yemek yediğimiz zaman bizim beynimizde dopamin salgılanıyor ya, mutluluk hormonu salgılanıyor. Belki ondan dolayı hakikaten çok yemek yedikleri için dopamin seviyeleri biraz daha yüksek olabilir belki. Ama tabii bu uzun dönem etkili mi? Yani uzun dönemde ne kadar sürüyor bu? Hani üzerine kronik hastalıklar gelebilir. O zaman da çok mutlu olmayabilir insanlar. Bu nedenle de hani biz kilolu olmanızı önermiyoruz. Ben de mesela kendim mutlaka kilomu kontrol altında tutmaya çalışıyorum. Verdiğim kiloda kalmaya çalışıyorum. Pek çok kez hem seminerlerde hem de burada anlattığım gibi ben 2005 senesinde, 2004 ile 2005 senesinde bir yıl içinde 16 kilo verdim ve hala 2005 senesindeki kilomla neredeyse aynıyım. Dolayısıyla bir kere şunu unutmayın. Bakın, kilo vermek başarı değildir. Aç kalan herkes kilo verir. Ama önemli olan verdiğiniz kiloda kalabilmek. Şimdi gelelim bugün biraz daha fazla neyi konuşacağız? Aslında şunu konuşacağız. Acaba kilo almak ya da zayıflamaya çalışmanıza rağmen, ciddi rejimler yapmanıza rağmen kilo veremiyorsanız bunun altında hangi hastalıklar yatıyor olabilir? Bir onun üzerinden geçelim istiyoruz. Şimdi birinci sırada polikistik over hastalığı var. Yani yumurtalıklarda birden fazla kistin biriktiği duruma biz polikistik over hastalığı sendromu diyoruz. Şimdi bu aynı zamanda bir hormonal bozukluk. İşte mesela polikistik over kişilerin baktığımız zaman mesela kilo vermenin zor olduğunu görüyoruz. Ama diyelim ki şu anda siz kilo veremiyorsunuz ve beni dinlediniz, dediniz ki aman ben de polikistik over mi var acaba?
Şöyle, polikistik over hastalığında kilo verememenin yanı sıra bir aşırı kıllanma söz konusu olabilir. Yani özellikle mesela favorilerde veya çenelerde veya bıyık kısmında bir tüy artışı varsa, kilo da veremiyorsanız, bel çevrenizde gittikçe artıyorsa, adet düzensizliği varsa o zaman hakikaten kilo verememenizin altında yatan neden bir polikistik over sendromu olabilir. Bu nedenle bir kadın doğum uzmanıyla görüşmeniz gerekiyor. Gelelim bir sonraki kilo verememe nedenine. O da hipotiroidi. Tiroid bizim boynumuzun hemen ön kısmında bulunan böyle kelebek şeklinde bir organ. Bu organın önemli fonksiyonu tiroid hormonu dediğimiz hormonu sentez etmek. İyotu alıyor, iyotu harmanlıyor, tiroid hormonu olarak vücudumuza veriyor. Tiroid hormonunun özelliği bizim orkestra şefimiz, yani metabolizmamızın ne kadar hızlı çalışıp çalışmayacağına karar veriyor. Tiroid hormonu eğer çok fazla salınırsa vücudunuzdaki metabolizma hızlanıyor. Bu da sizin kilo vermenize, saçlarınızın dökülmesine, tırnaklarınızın yapısının bozulmasına, ellerde titremeye yol açabiliyor. Ama eğer az çalışıyorsa bu durumda tiroid sizin kilo almanıza neden oluyor. Özellikle göbek etrafında, vücudun alt bölgelerinde bir birikime neden oluyor. Şunu söylemek lazım. Bakın bugün en sık yapılan hatalardan bir tanesi şu. Ya ben de işte hipotiroidi var, o yüzden kilo veremiyorum demek. Hipotiroidin size katacağı kilo 3 kilo olsun, hadi bilemediniz 4 kilo olsun. Öyle çok fazla hipotiroidiyi suçlamak doğru değil. Yani tiroidinizin az çalışması sizin ekstra 10 kilo fazla olmanıza neden olmaz. Artı 15 kilo üzerinize katmanıza neden olmaz. O yüzden hipotiroidi fazla suçlamak da doğru değil. Kaldı ki hipotiroidi basit bir hormon takviyesiyle düzelebilen bir durum. Ama yine de siz ya ben işte rejime girdim, sağlıklı da besleniyorum, dengeli de beslenemiyorum ama şu 2 kiloyu bir türlü atamıyorum diyorsanız o zaman bir dahiliye uzmanıyla görüşüp hipotiroidi açısından değerlendirilmenizde fayda var. Gelelim bir sonrakine. Acaba bir sonraki hangisi? O da insülin direnci ve diyabet. Bu aslında hani tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan çıkıyor misali bir tartışma gibi. Çünkü hani kilo insülin direncini arttırıyor. İnsülin direnci de kilo vermenin zorluğunu beraberinde getiriyor. Özellikle diyet ve spora rağmen bir türlü kilonuzu veremiyorsanız, bel çevresindeki o kalınlıktan kurtulamıyorsanız bir dahiliye uzmanıyla görüşmenizde fayda var. Şimdi peki hangi durumlarda mesela ben kiloluyum ama aynı zamanda işte ne olursa bir insülin direncini düşünmeliyim.
Özellikle beslenmeniz, hani dikkat edin biraz daha böyle karbohidrat ağırlıklıysa ve mesela öğleden sonra, öğle yemeğinden sonra böyle içiniz fazla geçiyorsa, uyuklamak zorunda kalıyorsanız, böyle kafanız önünüze düşüyorsa bu muhtemelen bir insülin direncinin habercisi olabilir. O yüzden böyle bir durum söz konusuysa ve kilo veremiyorsanız yine başvurmanız gereken kişi iç hastalıkları uzmanı. Şu ana kadar kilo veremeyenleri kadın doğuma gönderdik. Eğer tüylenme varsa dedik, adet bozukluğu varsa dedik. Bir de ne dedik? Dahiliye uzmanına gidiyoruz. Hem hipotiroidi açısından hem insülin direnci açısından. Ve tabii ki dahiliye uzmanına gittiğimiz zaman onların bizden isteyeceği şeylerden bir tanesi kilo veremiyorsak eğer D vitamini düzeyi. Biraz önce izleyicimiz sormuştu D vitamini takviyesi almama rağmen bir türlü düzelemiyor diye. Evet, D vitamininin düşük, düşük düzeyde seyretmesi de yine kilo vermede problem yaratabilir. D vitamini hani biliyorsunuz kilo verememenin ötesinde birçok hastalığın da habercisi olabilir. Kemik hastalıklarından, osteoporozdan tutun da kanserden korunmaya, kalp damar hastalıklarından korunmaya kadar D vitamininin etkisi var. Dolayısıyla eğer kilo vermekte problem yaşıyorsanız D vitamini düzeyinin de bakılması gerekiyor. Ve bir sonraki nedene baktığımız zaman yine kilo nedenlerinden bir tanesiyle karşı karşıya kalıyoruz. Hem kilo verememek hem de kilo almanın nedeni bu aslında. Ama bir yandan da kilonun tetiklediği bir durum, yani uyku apne sendromu. Uyku apne sendromu ne? Uyuduğumuz zaman hiç fark etmeden bazen nefesimiz kesiliyor olabilir. Bu da bizim uykuya derin dalışımızı engelliyordur ve uykusuzluğun nedeni olabilir. Genellikle kilolu kişilerde görülür. Ve kilolu kişiler özellikle de geceleri uykusuzluk çektikleri için bunu biraz bir şeyler yiyerek, ya işte buzdolabını açayım da oradan bir şeyler atıştırayım, hani bir kendime geleyim, hem bir şey yersem uyurum mantığıyla normalde yediğinden daha fazla yemek yediği için hiç fark etmeden aslında hem kilo alıyor hem de kilo vermekte çok zorlanıyorlar. Özellikle hani burada işte oksijenlenmenin bozulması gibi durumlarda kilo verme konusunda zorluğu biraz daha arttırıyor. Bunu unutmamak lazım. Ve yine hormonal değişikliklerden bir tanesi olan böbrek üstü bezlerinin fazla çalışması. Burada da tabii hani kilo verememek böyle tek başına bulgu olmaz. Yani benim işte ben kilo veremiyorum, acaba benim böbrek üstü bezlerim çalışmıyor mu? Hani bu böyle tek başına kendini göstermeyecektir. Beraberinde başka durumlarda gösterecektir. Mesela işte tansiyonunuz çok yükselebilir veya tam aksine çok düşebilir. Hormonal bozukluklar beraberinde olabilir. Dolayısıyla burada şunu söylemek lazım. Hani eğer gerçekten Sağlık konusunda çok problem yaşamıyorsanız ve beraberinde hiçbir şey olmadan sadece obezite problemiyle mücadele ediyorsanız bunun altında ciddi bir şey olmayabilir. Sadece yediğinizle, içtiğinizle veya psikolojik durumla ilgili olabilir ama unutmayın ki obeziteyle beraber, yani aşırı kiloyla beraber hiç beklenmedik başka bulgular da ortaya çıktıysa burada altta yatan ciddi hastalıklar olabilir. Burada da görüşmeniz gereken kişiler birincisi iç hastalıkları uzmanı, ikincisi de kadın doğum hastalıkları uzmanı olacaktır.